Geçtiğimiz hafta benzer bir görüntü Balıkesir için kayda geçmişti. Bu kez İzmir değerli izleyenler son 16 yılın en kurak günlerini yaşıyor İzmir ve kentin içme suyu ihtiyacının yaklaşık yarısını karşılayan Tahtalı Barajı'nda doluluk %13'e kadar geriledi. Kuraklığın kış boyunca süreceği belirtilen İzmir'de Mart ayına kadar doyurucu bir yağış beklentisi de yok.
Yaklaşık 5 milyon nüfusuyla Türkiye'nin 3. büyük kenti olan İzmir son 16 yılın en kurak günlerini yaşıyor. Kentin su ihtiyacının %45'ini karşılayan Tahtalı Barajı'nda doluluk %13,88'e kadar düştü. Kentin diğer önemli su kaynakları olan Balçova, Ürkmez ve Gördes barajlarında ise doluluk %2 ile 12 arasında seyrediyor.
İzmir'de aşırı sıcak geçen yaz aylarının ardından Eylül ve Ekim aylarının da kurak geçmesi barajlardaki su seviyesinin dip noktayı görmesine sebep oldu. Uzmanlara göre İzmir'deki kuraklık kış aylarında da devam edecek.
Şimdi Tahtalı Barajı maalesef yani %13'lere kadar düştü. Daha da düşeceğe benziyor. Kasım'da kurak bir dönem. Ben Aralık, Ocak'ta ya yağış olur ama doyurucu yağış, yani barajları hareketlendirecek olan yağışı ben Mart'tan sonra bekliyorum.
Mart ayı ve sonrasındaki yağışlarla barajlarda su seviyesinin yeniden %35'e kadar yükseleceği tahmin ediliyor.
Barajlar dolu olduğu zamanlar bizim barajdan su çekmemiz lazım ama İzmir bunu yapmıyor işte. Burada bir sorun var. İzmir her zaman için suyun %55, %60'ını kuyulardan çekiyor ve barajlarda su duruyor ve sonra işte buharlaşıyor. Barajda su yok oluyor.
Uzmanlar bu süreçte su tasarrufu yapılmasının büyük önem taşıdığını vurguluyor.